Ver, ver bakalım ver. Buyurun, afiyet olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Allah bizi affetsin. Allah infakımızı kabul etsin. Ahali buyurun, buyurun lütfen gelin buyurun. Akrabalarınızı çağırın, onlar da gelsin.
Teşekkürler.
Hepiniz gelin buyurun. Ver oğlum ver ver ver. ver.
Şahin abi.
Oğlum abim abi yok ver ver. Bak görmüyor musun insanlar köfte bekliyor hadi ver. Belki ecrimize sayılır muskat. Belki Allah bizi affeder.
Allah kabul etsin.
Sağ olasın sağ olasın abla ver oğlum hadi ver.
Ne oluyor oğlum burada?
Ver ver oğlum. Heh. Amin amin. Hoş geldin ablacığım hoş geldin.
Teşekkürler.
Muskat ne oluyor oğlum burada?
Şahin abi şey yapıyor işte.
Ne abi?
Bedava dağıtıyor abi.
Allah senden razı olsun amcacığım. Buyurun hoş geldiniz buyurun. Buyur buyur amcacığım buyur amcacığım.
Şahin, Şahin oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Sana sorarlar infak nedir diye. İhtiyaçtan fazlasıdır dersin.
Ne?
Allah mallarını paylaşanları ödüllendirir.
Şahin bir bak lan, bir konuşalım lan, bir kendine gel lan.
Ben şeytanla irtibatı kestim.
Oğlum.
Buyurun, buyurun hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz. Buyur amcacığım, buyur afiyet olsun. Muskat, Muskat bana bir porsiyon yap çabuk.
Şahin. Şahin.
Çabuk olun.
Şahin.
Şeytan sizi yoklukla korkutur. Cimriliğe sevk eder, cimriliğe sevk eder. Amcacığım, bak sana çiğ köfte getirdim. Dünya malı dünyada.
Şahin.
Lan! Geç kafayı lan! Dağılın lan! Şahin. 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 Şahin oğlum. Şahin. Şahin kızım. Kuzum.
Gözünü sen öldürürsen.
Tamam lan. Tamam oğlum tamam. Tamam kızım.
Ölüm her kapı aralığından içeri bakarken yaşamak, iyi çocukların sırayla heba olduğu bir karmaşada Şahin'in sonu çok daha kötü şeylerin habercisiydi sanki.
Gelebilir miyim?
Geldi zaten.
İstersen çekeyim, kapıyı çalayım bir daha gireyim.
Çok saçma olmaz mı?
Olur evet.
Buyurun Dilber Hanım. Ne oldu?
Hiç. Öyle avukatla konuştum da.
Hı. Ne konuştun avukatla?
Alişan'ı nasıl alırım diye sordum.
Hı.
İşte dava mava ne yapabiliriz, nasıl yaparız gibisine.
Hı.
O da şey dedi. Senin hayatına bir şekil düzen vermen lazım dedi.
Şekil düzen.
Ha. Yani şey yaparsan şeyi o dedi yani böyle şey evlenirsen daha kolay olur dedi yani şeyin. Şu, şu durumda vermezler çocuğu dedi yani.
Hı. Evlenirsen dedi.
Ha, öyle bir şey dedi şey avukat dedi yani şey.
Hı. Anladım.
Yazıyorsun <laughs> zaten sen. Ha, tabii.
Ben.
Ben de şey yapayım, gideyim bir yıldıza bakayım zaten öyle çok bir şey değil yani.
Hı hı.
Gideyim o zaman.
Tamam.
E, tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol. Yeşim Hanım?
Rahatsız etmiyorum umarım.
Yok yok, buyurun dinliyorum.
Azem Bey, haberler iyi değil maalesef.
Ne oldu?
Kan testinizin sonucu istediğimiz gibi çıkmadı.
Hı. Uyumlu değil yani.
Maalesef.